Arkadaşlar, Türkiye'ye tatile gittiniz ve oradan diyelim ki sahte, tırnak içerisinde amiyane tabirle çakma, kopya bir ürün aldınız. Bunu Almanya'ya getirirseniz ve gümrük bunun sahte olduğunu anlarsa buna el koyar ve ürünü imha eder. Eğer böyle bir tane iki tane kendi kullanımınız için aldığınızı düşünürlerse ayrıca ceza kesmezler. Ama çok fazla, birden fazla alırsanız bu durumda ticari kullanım için bunları getirdiğinizi, satmak için getirdiğinizi düşünebilirler ve hem para cezası alırsınız hem de ceza davası açılabilir. Geçen sene bu şekilde on yedi bin tane ürüne Alman gümrüğü el koydu ve bunların yüzde on ikisi, yani yaklaşık iki bin kadarı Türkiye'den getirilen ürünlerdi. En çok çakma ürünün getirildiği ülke ise Çin oldu. İspanya ve İtalya'da sokaktan gidip böyle bir çakma ürün alırsanız size ayrıca bir para cezası kesiyor bu iki ülke. Böyle şeylere girmemek lazım. Bu yüzden markadır, çakmadır, gerçektir. Bence hepsi gereksiz. Hepinize mutlu, sevgi dolu günler dilerim. Hoşça kalın.